Ben Umut. Bugün sizlerle beraber Critical Ops oynayacağız arkadaşlar. Ama böyle şeyler değil aslında arkadaşlar. Yok buradan şuna girelim miş. Öyle şeyler oynamayacağız arkadaşlar. Tamam, biz böyle gelelim, şuna tıklayalım. Tamam, girsin buraya. Tamam. Bu neden oynanmış maça girdi? Tamam. Tamam. Ya niye salak gibi bakıyor bana? Ya sen mi bana vuracaksın ya? Girdiğimiz gibi birinciyiz zaten. Bunlar oynayamıyor. Bot çünkü. Lan. Ya bunlar hep benim killerimi çalıyor ya. Bu güzelmiş. Benim de desenim vardı arkadaşlar bazılarında. Sıkamadım ya. Ya <laughs> bıçak atacaktım. Bak önüm yok. Tamam. Boş ver.
Giderken işte seni diyorlar, seni çanta bağlamıştı, sen o yüzden nereye gidiyorsun?
Yok. Adam headshot attı ya. Tamam, o XXX tepe de gitti yardım olarak.
Abla bilerek elini çantaya
Ya. Adam nişancıyı da headshot attı. İkinci sıkıntı değil. Öl öl. Lan korktum ya ne.
Eve giderken
Tamam, bunu da gitti arkadaşlar.
sesine girerdi ki anne teşekkür etsin.
Şimdi good mode açıyoruz.
Yaparım bana da fırçalar.
Tamam.
Bilmiyor ki Elsa pamuğa 400 lira. Nereye? Bir tane oyuncak onun şu kadar var ya, peluş oyuncak 400 lira.
Tamam, iyiyiz ya. Sonra sürpriz olarak kaçıncı olduğumuza bakacağım.
Öğreniyor işte.
Yenersek gözüküyor ya. Onu gösteririm. Aha, hoppa. Ya. Adam bir oraya bir buraya sallanıyor ya. Gitmedi. Tamam. Olmadı ama iyi birinciyiz. Lan ben sonra sürpriz olarak bakacaktım. Unutmuşum, bu saatten sonra bakmayacağım derken tamam. Tamam. Lan? Ne oluyor lan? Mermim bitti, yoksa belki bir tanesini daha alabilirdim. Belki. Tamam. Gözükmüyor hiçbir bok. Ben gittikçe bozdum ha. Tam o gitti. Hop hop. Tamam. Hoppa. Bir bıçak da olmasın diyor. Ölmüyor. Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Bu maç bitince zaten gidiyor.
Adam arkamdan attı. İyiyiz aslında arkadaşlar. 105-65 yeniyoruz. Hop. Bakalım. Tamam, bu geldi. Hı. Arkada dikkat etmem gerek. Yok. Tamam. Burada bir tanesi. Yo, öbür taraf değil mi? Hı. Sıkamadım ya. Son 9 saniye, onunla da bıç saldıracağım. Ve maç bitti. Yeah. Disco disco. Bakalım birinci miyiz, ikinci mi? Sonuncu oluyormuş. Üf, birinciyiz be. İşte 37 kille birinciliğimizi de bugün ortaya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gel oğlum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.